Başkan merhaba.
Başkan.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Ne yapıyorsun?
Merhaba başkan.
Başkan.
Başkan. Başkan.
Kedi taklidi yapıyor anneciğim. <laughs> Başkan bir daha kedi taklidi yap. Miau.
Baş.
Miau. Öpücük atıyor sana Yağmur Su. Öpücük attı, duydun mu? <laughs> Şimdi de kedi taklidi yapıyor yine. Öpücük at başkan. Aferin. <laughs> Ay çok tatlısın sen. Merhaba.
Ne?
Merhaba. Merhaba. Hadi oğlum. Merhaba.